Evet dostlar, selamlar. Karantinamın beşinci günü bugün. Ee, ve sizlere Türkiye'ye nasıl döndüm, neden döndüm bunu anlatacağım. Karantina günlükleri diye bir e, video serisi yapmak istiyorum. Yolculuğumla ilgili sizlere bir şeyler aktarmak ve bu süreci nasıl geçirdiğimle ilgili biraz konuşmak, sohbet etmek için. Valla dünyayı gösterirken sizlere birden böyle evden masaüstü videolar yapmaya başlamak biraz garip geldi bana. Azıcık da keyifsiz ama bunu daha eğlenceli ve bilgili hale nasıl getirebiliriz? Bunun üzerine biraz düşünüp taşınıp e, sizlere bir sonraki videolarda keyifli içerikler çıkarmak istiyorum. Neyse, ilk videomuzun konusuna gelelim. Türkiye'ye neden döndüm dünya turundan ve nasıl döndüm? Bunun üzerine biraz konuşacağız. Bilmeyenler için tekrar hatırlatayım. Temmuz iki bin on yediden beri yollardaydım ben. Ama Mart yirmi beş uçağım vardı ve Endonezya'dan, son durağım Endonezya'dan geri döndüm. Yani dokuz ayda gittiğim yolu, ki bu yolculuğun büyük bir kısmı, hatta Singapur sınırına kadar olan kısmı bildiğiniz karadandı. Birçoğu otostop, tren, otobüs ama e, karadan gittim yani. Akabinde uçakla Endonezya'nın Lombok adasına geçtim ve ondan sonra her şey sarpa sardı. Aslında evvelinde sarpa sarmıştı. Pasaportu kaybetmemle birlikte çok sıkıntılı dönem geçirdim ve e, Lombok adasına geçiş yaptım. Daha ucuz bir ada, e, daha güvenilir ve sakin bir adaydı. Nispeten kafamı toparlayıp yoluma devam edecektim. Fakat işler hiç öyle gitmedi. Koronavirüsü zaten vardı hayatımda ve sizin hayatınızda ama işlerin daha da sarpa sarmasıyla beraber e, benim için sıkıntılı bir süreç başladı. Vizem Lombok adasındayken bitecekti. Vizemi uzatmak için benim Kuala Lumpur'a, yani Malezya'ya uçak biletim vardı ve ilk iptal oradan başladı. Kuala Lumpur'a, Kuala Lumpur'dan da Endonezya'nın ana karası diye tabir edebileceğimiz Jakarta'ya, yani başkente uçuşum vardı. Bu iki uçağın iptal olmasıyla birlikte bütün hesaplarım şaşmaya başladı. Uçaklar iptal oldu, vizem tehlikeye girdi ve bu süreçte Türkiye'deki işlerimi de kaybetmeye başladım. Param zaten bitmişti. Ailemin ısrarları diyeyim, baskı demek çok doğru olmayacak. Ee, benim için artık dönüş çanları çalmaya başladı. Ki daha mantıklı olacaktı. Çünkü ileriyi göremiyordum. Belirsizlik gerçekten yormuştu beni. Ki yaşadığım birçok sıkıntıyla bir araya gelince artık baş edilmez bir hal oldu. Hal aldı ve ben yirmi biri gibi, yirmi beşi için, ayın yirmi beşi için bilet aldım. Ve iyi ki almışım. Ben üç bin iki yüz elli T L'ye bilet aldım. Hemen akabinde, yani bir gün sonra benim aldığım bilet yedi on bin lira bandına çıktı. Ve eğer o gün almasaydım bileti şu an hala Endonezya'nın herhangi bir adasında esir kalmış olacaktım. Aktarmalı aldım biletimi. Katar üzerinden Türkiye'ye ulaştım. İstanbul'a indim ve bir önceki videolarımda bahsettiğim gibi maalesef ve maalesef karantinaya almadılar beni. Tabii ben bunun üzerine video çektim. Karantinaya alınmadığımla ilgili. Çünkü yurt dışından gelenlere büyük tetkikler yapılıyor, karantina uygulanıyor diye açıklamalar vardı devletimiz tarafından yapılan. Ama bunun uygulamada böyle olmadığını görünce sizlerle paylaşmak istedim. Ve hemen akabinde bu video paylaşımının ardından Sağlık Bakanlığı'ndan bana ulaştılar ve e, Sağlık Bakanlığı'ndan gelen görevlilerle birlikte ben hastaneye götürüldüm ve tetkiklerim yapıldı. Şu anda da beşinci günümde, karantinanın beşinci gününde evdeyim. Yani karantinanın beşinci gününde yine karantinadayım ama farklı olarak devlete bununla ilgili söz verdim. Yani bizzat kendim devlete söz vermek için gittim ve her gün hemşire tarafından aranıyorum. Karantina maalesef, maalesef eve gidemediğim, ailemin yanına gidemediğim için İstanbul'da geçiyor. Neyse ki e, başka karantinada olan başka bir arkadaşımla aynı evi paylaşıyorum. O yüzden bir nebze olsun daha az sıkıcı geçiyor diyeyim sizlere. İşin ne kadar ciddi olduğunu ben diğer ülkelerde de gördüğüm üzere e, kanıksayabildiğim için evden dışarı çıkmıyorum. Çok özlediğim, dokuz aydır özlediğim ailemin yanına gitmiyorum arkadaşlar. Siz de ciddiye alın bu işi. Siz de evinizde kalın ve bir an önce bu belayı diyeyim başımızdan atalım ve e, tekrar kendi rutinimize, kendi o sevdiğimiz ama içinde yaşarken çok da kıymetini anlamadığımız hayatımıza bir an önce dönelim. Evet, karantina günlükleri serimin ilk videosu bu olmuş olsun. Bir sonraki video, hadi onun da konusunu söyleyeyim sizlere. Bir sonraki videoda benimle aynı kaderi paylaşan diyeyim. Ben nasıl dünyayı geziyorsam bir şekilde dünyanın bir yerlerinde bu gezisine devam eden insanlar var. Ve onlardan bir kısmı gönüllü olarak kaldı, bir kısmı da mahsur kaldı diyeyim ve şu an onlar yurt dışında. Onlardan sizlere selam var. O selamları yar, bir sonraki videomda sizlere ileteceğim. Onların sizlerle paylaşmak istediği şeyler var. Onları size ileteceğim. Bir sonraki videom böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evde kalın. Sağlıcakla kalın.